Şimdi e, fırtına başladı ve hala şiddetiyle devam ediyor diyeyim aslında. Yani o fırtına e, şu anda e, bitmiş değil. E, konservatuar ile başladı. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Şan bölümüyle başladı. E, çok değerli hocalardan tabii ki e, ders alma şansına sahip oldum. Ve e, e, özellikle halk müziği bölümünde biz iki kişiydik. Zafer Tahmaz e, diye çok güzel sesi olan Karadenizli. E, aynı zamanda evet Karadenizli e, bir arkadaşım, e, Can'dır kendisi.
Evet, yine bir başka Karadenizli dostumuz.
Çok da güzel sesi vardır. Onunla e, Türk Halk Müziği derslerini teke tek işlerdik ve Neriman Altındağ Tüfekçi hocamız bizim repertuar dersine girerdi. E, o dersler biraz önce bahsettiğimiz ruh fırtınasını bize e, en başta, evet kesinlikle.
Çok iyi veriyordu.
Ve diğer hocalarımız, tabii Türk Sanat Müziği ve Batı Müziği, armoni hocalarımızın, şan hocamızın e, çok büyük emekleri oldu. E, aynı e, güzellikte bize o kadar güzel, e, o kendilerindeki değerleri bize e, aktarıp naklettiler ki bizler de çok şükür bugün e, belirli noktalarda e, ekmeğimizi kazanabiliyoruz onların sayesinde.
Ve izleyicilerin, dinleyicilerin takdirine de aynı zamanda, değil mi? Onu da söyleyelim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet.